Mersin su kaçağı tespiti Güneş Tesisat. Dairemizde nemlenmeler mevcut. Şöyle burası zemin kat. Şöyle duvarda bu şekilde. Bel hizasına kadar nemlenmeler var. Banyo gene aynı şekil. Arızamızı da tespit ettik. Matkabımız da hazır. Şu süzgecin dibinde. Süzgecin orada patlak var. Birazdan kıracağım. Evet, arızamızın üzerini açtık. Böyle. Şöyle gözüküyor zaten. Ses de geliyor. Alttan. Alttan kaynak hatası var. Tam dediğim yer banyonun köşesi.